Steroid kullanmaya başladığında bir anda on beş sene yaşlanacaksın. Bunu etrafınızdaki steroid kullanan insanlara baktığınızda gözlemleyebilirsiniz. Benim kendi üzerimde deneyimlediğim bir olay da bu. Arkadaşlar bu videoda İstanbul Teknik Üniversitesi'ne verdiğim konferansta ben kırk yaşındayım. Ama şu cildime, yüzüme bakın, otuz yaşında gözüküyorum. Tamamen doğalım, natürel çalışıyorum. Hiçbir şekilde dışarıdan testosteron, steroid benzeri ürünler kullanmıyorum. Daha sonra ben anabolik steroid kullanmaya başladım. Ve aradan üç beş sene geçtiğinde bir anda otuz yaşındaki adam gitti. Şu videoda gördüğünüz elli beş yaşında bir adama dönüştüm. Son altı aydır anabolik steroid kullanmıyorum. Ve şu anda elli bir yaşındayım. Kaç yaşında gözüktüğümü siz yorumlara yazın. Arkadaşlar neden böyle oluyor? Hemen bunu size anlatayım. Bir, anabolik steroidler vücutun e, hormon dengesini bozuyor. Siz dışarıdan steroid aldığınızda vücut kendi e, testosteron üretimini baskılıyor, azaltıyor. Atıyorum haftada elli miligram testosteron üretecekken bir anda beş miligram testosteron üretmeye başlıyorsunuz. Vücutta östrojeni artırıyor, aromatize olduğu için, östrojen arttığı için östrojen testosteron dengesi bozuluyor. Bu sizi yaşlandırıyor. İki, vücutta su tutuyor. E, anabolik steroidler böbreklerden sodyumu geri çeker. Bu biriken fazla sodyum e, suyun hücre dışında birikmesini sağlar. Bu da e, moon face, puffy face dediğimiz böyle şişkin bir görüntü oluşturur. Kolajen üretimini azaltıyor. Arkadaşlar kolajen cildi sıkı tutan bir proteindir. Bu azaldığı zaman cilt yaşlı ve dikkat edin yorgun ve solgun gözükür. Diğer bir sebebi de arkadaşlar cilt altı yağ dokusunu azaltıyor. Bu da cildin yine yorgun ve soluk gözükmesine neden oluyor. Ben şu anda altı aydır anabolik steroid kullanmıyorum. Peki ne yapıyorum? Doğal besleniyorum ve e, tamamen bitkisel ürünlerden, e, maddelerden üretilmiş Testo X ve Alfa Testo X kombinasyonu yapıyorum. Evet, e, steroidler güzel kas yapıyor, e, iyi hissettiriyor, libidon yükseliyor ama e, sizi de yaşlandırıyor arkadaşlar. Şu anda libidom biraz düşmüştü, kas kaybettim evet ama tekrar toparladım. altı ay içerisinde bakın tekrar bu görünüme kavuştum. Unutmayın arkadaşlar, steroid kullandığınızda bir anda yaşlı moruklara döneceksiniz. Tıpkı benim eskiden döndüğüm gibi. <laughs>